Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar hatırlarsınız ilk bölümde ekonomik yatırımları yapmıştık. Biraz gelişmiştik. Bugün de ekonomik yatırımlar yapacağız. Fetihler yapmayacağız. Neden? Çünkü bu bölümde eğer fetih yapsak, ordu geliştirsek ekonomimiz çöker. O yüzden bu bölümde full ekonomi yapacağız. O yüzden ordumuzu sınırdan Bakü'ye çekiyoruz ve devletlerle ilişkilerimizi geliştiriyoruz. <clears throat> Şimdi ekonomik yatırımlar yapacağız arkadaşlar. Biraz altınımız biriksin. Bugün ekonomik yatırımlar yapalım. Birkaç bölümden sonra Büyük Azerbaycan'ı kurarız. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ekonomik yatırımlar yapacağız. Biliyorsunuz devletin ekonomisi güçlü olduğunda hiçbir devlet onu yenemiyor. Çünkü ekonomi güçlü olduğunda ordu da iyi oluyor. Yani orduyu da devlette tutmak maliyetli biliyorsunuz. Bunun maliyetini karşılamak lazım. O yüzden ne yapacağız biz? O yüzden ekonomiyi geliştireceğiz. Şimdi biraz bu gitsin, zaten sorunumuz yok. <clears throat> Türkiye ile de müttefikiz zaten. İttifakımız da bitti Türkiye ile. İttifak oluşturalım tekrardan. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ekonomik yatırımlar yapacağız arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya. Buradan ilk önce binalara geliyoruz. Binalardan ekonomi binalarına geliyoruz. İlk önce ekonomik binalarda bir, evet, ekonomik binaları bir yapalım da. İttifak sona erdi diyor. İran'la da ittifakımız bitti. Bakalım yenileyemiyoruz. Konuşamadım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, sona kadar izlemeyi unutmayın. Bana büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi <clears throat> Altın harcayalım biraz. Binaları kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ambarları da inşa edelim arkadaşlar. Biraz çoğalsın bakalım. Oyunumuz kaydedilsin. Arkadaşlar, dediğim gibi bu 2-3 bölüm ekonomik yatırımlar olacak. Sonraki bölümlerde artık fetihlere başlayacağız. Zaten 10 bölüm yapmayı düşünüyorum. 10. bölümden sonra bir bölüm olmayacak. O yüzden binaları inşa edeceğiz. Ekonomiyi güçlendireceğiz. İşte İran'la da ilişkilerimizi geliştirelim. Evet. Esas ekonomik yatırımlar. Ekonomi iyi olduğunda devletimiz de iyi olacaktır demektir arkadaşlar. Ekonomide zafer kazanıyoruz. Medeniyet altın çağında diyor. Şimdi biraz binalar inşa ettik, biraz ilişkileri geliştirdik, biraz ekonomik yatırımlar yapalım arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandıralım. Konuşamadım. <clears throat> Yani artık 5 dakikamız geçti. Bir daha yapıyorum. Evet. Ekonomi iyileşsin ki paramız artıya geçsin. Artık paramız da artıya geçmeye başladı. Şimdi arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Videomu sona kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Türkiye ile İttifakımız bitti. Yenileyelim hemen. Yenilemezsek İran bize dalar. İran bizi yutar sonra. O yüzden ne yapıyoruz? İttifak oluşturacağız. Saldırmamazlık paktını kuruyoruz. İran'la ilişkilerimiz zaten güzel. Biraz da iyileşse ittifak kuracağız. İran'la ittifak olsak daha iyi olur arkadaşlar. İran'la ittifak olduk. Türkiye ilişkileri bayağı kötüleştiriyor bizimle arkadaşlar. O yüzden İran'la bir olmak daha iyidir bu bölümde. Şimdi Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirmeye tekrardan başlayalım. İran'la müttefikiz zaten. İttifak kurduk. Evet. İşte bu kadar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tekrar ekonomik yatırımlar yapacağız. Ama ondan önce ne yapacağız? İnsan gücünü artıracağız. İnsan gücü de önemli biliyorsunuz. İnsan gücü olmadan orduda bir şey yapılamaz. Ordu kurulamaz. O yüzden yetersiz bakiye diyor. Dur bakayım. Ekonomik binaları inşa etmeye devam.
Şimdi arkadaşlar biz şu an özel binaları inşa edeceğiz. Çünkü onlar daha çok gelir sağlıyorlar ülkeye. Mesela bu maliyeti büyük ama yani ekonomiye büyük katkısı olacaktır. İşte bu kadar. Sonra bunları da inşa edelim. Daha sonra bir tane fabrikamız var. Onu da inşa edelim. Tekstil fabrikası. Kağıt fabrikası 2 tane var. Bunları da inşa edelim. Ekonomimizi iyileştirelim. Sonra mobilya atölyesi bir tane var zaten. Bu arada Ermenistan'ı Türkiye aldı. Bizim hayal suya düştü galiba. Biz Ermenistan'ı kendimize alacaktık. Topraklarımıza katacaktık. Yapamadık. Türkiye yaptı. Bir şey olmaz, zaten Türkiye ile de yakında savaşırız. İttifak da sona erdi. İttifak sona erdi. İlişkiler de kötüleşmiş. Ben yine de ilişkileri bir artırayım da, işte ilişkileri iyileştireyim de ne olur ne olmaz. İran bize dalar sonra. Bakın para bayağı yükselişe geçti. Özel binalar olunca ne oluyor arkadaşlar? Ekonomimiz iyileşiyor. Şimdi devam ediyoruz. Özel binaları inşa etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten hepsinden bir tane iki tane var. Ben neden böyle yapmıyorum ki? Bunları yaptıktan sonra ne oluyor? Ekonomimiz bayağı artıya geçiyor arkadaşlar.
İnşaat halinde diyor. İnşaat halinde mi? He, birden çok yere yapamıyoruz galiba. Diğerleri bitsin. İnşaat halinde. Neden böyle söylüyor ki? Neyse, özel binaları inşa ettik zaten. Şimdi paramız artıya geçer dedik, geçiyor zaten. Neyse, bu kadarı yeter şu anlık. Arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın. Arkadaşlar <coughs> 5 dakikaya yayınımızı bitiriyoruz. O 5 dakikada da bir ittifak oluşturalım. İran'la falan ittifak oluşturalım. 70 olunca oyunumuz da kaydedilsin. İttifak oluşturup bir tane ittifak oluşturalım, sonra çıkalım. Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirelim. Türkiye yanaşmıyor ilişkileri geliştirmek için. İttifak kurduk Türkiye ile. İran'la da ittifak kuruyoruz ama Rusya ile ilişkileri geliştirmemiz lazım. İttifakımız da oldu, ilişkilerimizi de geliştirdik, yatırımlar da yaptık arkadaşlar. Paramızı görüyorsunuz, artıya geçti zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuzu da sona kadar izlemeyi unutmayın. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Yarın da sonraki 3. bölümü çekeceğim. İnşallah onu da yaparız. Görüşürüz şu anlık. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Hadi.